Bu sefer Toybox'u buldum. Ve açacağım. Sırasıyla tabi. Ya ilk baş açayım. İlk baş pembe çıktı. Pembeyi açıyorum. Buradan böyle bir kağıt çıktı. Alfabe var. Bu da sakız. Sakız. İlk baş şuraya koyayım. Sonra şimdi burada da böyle bir kutu var. Bu şekilde. Arkasında da böyle bir resim var. Şimdi açıyorum. Bunu yaparken tersine çevireyim. Evet. Buradan geldi. Ee, bana niye normal bir şey gelmiyor ya? Kalp geldi. Nasıl bir şey? Kalpli yüzük. Bu ima mı ya? İkinci yüzük oluyor bu. Bu takılmıyor ki. Şöyle yapsak. Tamam. Tamamdır. Böyle bir yüzük işte. Bu bana gelir mi? Yani şuraya kadar geliyor en azından. Neyse, bunu çıkart. Sakızı deniyorum. on üzerinden üç diyebilirim herhalde. Biraz şekeri farklı. Şurup gibi.